Arkadaşlar gerçekten çok güzeldi.
Arkadaşlar, evet.
Nım nım.
Arkadaşlar 4. sezonun 3. aman 4 mü 3 mü? O kadar çok çektik ki herhalde 3. 3. sezona hoş geldiniz. Şimdi Mark.
Aşkım bak ne buldum.
Aşkım biz çıkacağız sahneye. Hemen giyinelim.
Tamam ya. Sen çok sıkıcısın. Ya şey buldum diyorum sana. Elmas buldum neyse.
Aşkım en başlığı tak. Tamamdır.
Ben ne olacaktım?
Ben asker olacaktım.
Tamam o zaman dur. Sana ben şey vereyim. Heh, al bunu.
Tamamdır.
Dur şu şapkanı çıkar be.
Tamamdır. Başlıyor.
Efendim başlıyor muyuz?
Evet.
Evet.
Kurabiye adam. Herkes başlıyor.
Efendim biz gidelim. Gidin siz aynen. Şöyle bir gidin siz.
Şimdi ise sıra provada. Bir gün bir kral varmış. Bu kralın hiç çocuğu olmaz. Ve bir gün sarayına ejderha gelmiş.
Ro ro ro. Sen de kimsin? Üh, üh, üh. Sen de kimsin? Hı, hı, hı.
Hayır, olamaz.
Hayır olamaz.
Şimdi sonra oradan geçen kurabiye adam hemen atlamış fırının içine erimiş ve ejderhanın ayağı kayıp yere düşmüş. Aa,
Hayır. Ben de çok sevdim bu çizgi filmi. Hay.
köylüler ortaya çıkın.